Evrenin nazlı gülü, burcu burcu kokan çiçekler arasındaki gülşenden bütün sadeliği, güzelliği üzerine toplayan, pırıl pırıl etrafını raihasıyla sarhoş eden bir gül. Ol gülşendeki tüm çiçeklerin belki saygıdan, belki de gözleri kamaştığı için başlarını kaldıramadan, boyunları bükük, onu temaşa ettikleri bir gül. Ya şu bülbüle ne demeli? Nasıl da şakıyor? Ne güzel nameler yakıyor. Hiç solmayan güzelliği daha da artan, bilinmeyen yönlerinin de keşfedilmesiyle daha da nadideleşen. Ey nazlı gül! Nazlı çiçeğimiz dedik, gülümüz dedik. Bilseydik de ona sözlerin en güzeliyle hitap etseydik. Bu gece bir gülşene girdik ki ne gülşen. Ve ol gülşende bir gül seyreyledik ki ne gül. Karşımızda Habibi Kibriya, Hatemül Enbiya, Seyyidül Kevneyn, insanların en güzeli. Evet, onu sevmek, hem de ölesiye sevebilmek, onu anlatmak. Hayır hayır, anlatamamak, onu anlatmaktan aciz kalmak.